Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Polinomlar ünitesinde 23. teste kadar geldik. Rengi değiştirelim. Ünite testi 2, yani ünite testleri tekrar testleridir diyebiliriz kendi içinde. Bir polinom belirttiğine göre değişkenimiz ne? X. X'in kuvveti o zaman doğal sayı olacak. Sakın şurayı inceleme, yanarsın. 3'ün kuvveti değil. Bu sabit bir sayıdır. Kuvvetinin bir önemi yok. Tamam mı? X'in kuvveti doğal sayı. N bölü 3 bir doğal sayı olması için n dediğim sayı ne olması lazım? 3'ün katı olması lazım. Ve 24'ü tam bölmesi lazım. Bir defa n 3'ün katı olursa 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 gider. Zaten 24'ten büyük olamaz. Tam sayı olmuyor o zaman burası. 3'ün katı olacak, tamam, bu şart sağladı da. Bunlar sağlıyor ama 24'ü de bölecek. Bu olur. 3'e bölünür 24, 6'ya bölünür, 9'a bölünmez, 12'ye bölünür, 15'e bölünmez, 18'e, 21'e, 24'e bölünür. Tamam mı? Kaç tane değer vardır? 1, 2, 3, 4 tane olduğu görünüyor. 1 Denizli. Polinom belirttiğine göre değişkenim x mi? X'in kuvveti tam sayı olacak bir ifadenin köklü hali nedir? Onun 1 bölü 2. kuvvetidir. 1 bölü 2 doğal sayı değil. O zaman bu olmaması lazım. Polinommuş. O zaman yok et. A eksi 2 0 ise A 2. Bu polinom. Şimdi dikkat et. Bunu göremeyebilirsin. Bu da kesinlikle tam sayı olması lazım. Mesela bu bunun iki katı ya. Bu da bunun iki katı olacak. B eksi 2x eksi 12. X 6 katı. Daha doğrusu bu iki katı, bu da iki katı. Yani 2'ye böl 2'ye böl. Eksi 6. Dikkat edersen 2 parantezinde x eksi 6 bölü x eksi 6'dan gider. Anca böyle sağlar. Başka türlü olmaz. O zaman b'nin de eksi 6 olduğunu görüyorum. Daha doğrusu 6, önündeki eksiye karışmayalım. 6. Şimdi zaten polinom olması için bu kalktı. Bunun değeri de oran olarak 2 idi, hesapladık az önce. Px polinomum ne çıktı benim? X kare artı 2. Şimdi dikkat et. A B 6 idi. A 2 idi. Fark 4'tür. Benden sorduğu P4. Bir ne yazarım? 4'ün karesi artı 2'den 18 benim cevabım olur. 2 Ceyhan. Polinomun x kare artı 1 ile bölümünden kalan Px polinomunun bunu böldüğün zaman çarpı bölümü de bx diyelim. Kalan 3x artı 4'müş. Şimdi o zaman x kare gördüğüm yere eksi 1. Sakın şöyle deme. Çift kuvvet negatif olamaz deme. Sanal, reel bilmiyorsun çünkü. X küp x kare çarpı x'tir ya. Öyle yapalım. X kare yerine eksi 1 verdiğim zaman eksi 1 ile x çarp eksi x. X kare yerine eksi 1 verirsen artı 2 artı ax artı b eşittir. Ne eşitmiş kalan? 3x artı 4. Şimdi şunu da şunu x parantezine aldığın zaman a eksi 1 olur. Artı b artı 2 eşittir 3x artı 4. X'in katsayısı 3 ise x'in katsayısı burada 3 olması lazım. A eksi 1 3 ise a'nın 4 olduğunu görüyorum. Sabitler eşit. B artı 2 4 ise b de 2. A artı b soruluyor, 6 çıkar. 3 Ceyhan.
İkizkenar dik üçgen verilmiş. Boyalı bölgeden alanları toplamı, yani şunun tamamı diyor. İkizkenar dik üçgenin alanının tamamı. Falan falansa BC uzunluğu nedir? İkizkenar dik üçgen mi? Buraya M diyeyim. Bu da M olur. Bu boyalı bölgelerin alanları toplamı nedir? Dik kenarla çarpımının yarısıdır. M çarpı M bölü 2. Alanlar neymiş? Toplamı 2x kare artı 2x artı 1 bölü 2. İki tarafı da 2 ne genişletelim. Bu bunu götürecek. M kare 4x kare artı 4x 2 ile 1 bölü 2 çarptı mı 1. Şimdi m kare eşittir. Bunu zaten kolay görebilmen lazım. 2x artı 1'in karesi. Aşağı negatif olamaz, zaten uzunluğu belirtiyor. Gider. M dediğim ifade, yani bana sorduğu BC neye eşitmiş? 2x artı 1'e eşitmiş. 4 Denizli. 5'e geldik. Px polinomunun sıfırları. Yani ne demektir? Bunu çok anlattık. Sıfırları yani kökleri eksi 1 ve 0 olduğuna göre B çarpı C nedir? Kökler toplamı. Yani şöyle düşünebilirsin. Yerine yazdım mı 0 yapar. 0 yerine yazdım mı 0 yapacak. Çünkü kök 0 yazarsam gider gider. C artı 1 eşittir 0'dan C eksi 1 çıktı. C'nin eksi 1 olduğunu buldum. Zaten C eksi 1 olduğu zaman bunu götürüyor, 0 kalıyor. Zaten bunu yazmaya gerek yok. Toplamı 0. Eksi 1 de kökse x yerine eksi 1 yazdığımız 0 yapacak. Eksi 1 yazarsam karesi 1, 2 ile çarpı 2 eksi b. Bu da 0 yapar. B'nin de 2 olduğunu görüyorum. 2 ile eksi 1'in çarpımından eksi 2 cevap olur. 5 Bursa. Görebilme meselesi arkadaşlar. Şimdi dikkat et. A kare eksi B kare. 2 kare farkı artık. Pratik yazalım. A artı B ile A eksi B'nin çarpımı artı. Şöyle de yazabiliriz. Fark etmez. Şunların ikisinde de eksi 2 ve C'ler ortak. Yani eksi 2C parantezini alırsam ortaklar gider. Burada B. Burada işaretlerini de aldık. Dikkat et dışarı. A kalır. Yani A artı B diyebiliriz. Tabi biraz daha düzgün yazalım. Eşittir x çarpı A eksi B eksi 2 C'ye getirdik. Şimdi A artı B burada da var. Burada da A artı B parantezini aldık mı? Ortakları sil. Burada A eksi B kaldı. Burada eksi 2C kaldı. Eşittir x çarpı x çarpı güzel yazalım. A eksi B eksi 2C. İki tarafı da buna böldüm mü bu gider. X neye eşitmiş? A artı B'ye eşitmiş. 6 Adana. Şimdi şöyle yazalım arkadaşlar. Burayı 0 yapan değer benim işime gelir. X yerine eksi 1 yazdığında da x yerine 1 yazdığında da burası 0 olur. Komple 0 olur. X yerine eksi 1 yazayım. Burası zaten 0 oldu. Eksi 1 yazarsam eksi 1. Eksi 1'in karesi 1 dışarı dağıt. A artı 1. Eksi B artı 1.
Hata yapmadık umarım. Tamam, güzel. Burada A eksi B kalsın. Bunu da bunu götür. Burada 1 kaldı. Karşıya attım. Eksi 1. Bir de geldim x yerine 1 yazayım baba. X yerine 1 yazarsam burası yine 0. 1 artı A artı 1 artı B artı 1. A artı B burada kalsın. 1, 2, 3 karşıya at eksi 3. Taraf tarafa topla. Eksi 4. Eksi B artı B götürür. 2A. A eşittir eksi 2. A eksi 2 ise toplamlar eksi 3'te B de eksi 1. Eksi 1. Şimdi güzel. A ne çıktı? Eksi 2. A eksi 2 ise önüne 1 ekle. A eksi 1 oldu. Şöyle yapalım. Bunun katsayısı. Şöyle düzenleyelim. Daha mantıklı olur arkadaşlar. Hiç uzatmayalım. Burası eksi 1 oldu. B de eksi 1. O zaman polinomu düzenleyelim hemen. Px önünde tabii x kare eksi 1 var. X küp eksi x kare eksi x artı 1. Yani illa çarpanlarını ayırman gerekmiyor her zaman. Her yere 5 yazarsam 24 çarpı P5 125, 25 çıkardım 100, 5 çıkar 95, 1 ekle 96. 24 ile 4'ü çarparsan 96'dır. Yani P5 dediğin değer 4 olarak bulunur. 7 Denizli. Soru tarzı bilmeyle alakalı bir şey arkadaşlar. Çok kitaplarda artık verilmeye başlandı. Şunu şöyle yapabilirim. Üslü sayı bilgimi kullanıyorum. Kök 2 eksi 1 eşleniğiyle çarparım. Kuvveti eksi 4x eksi 6. Bunun aynı olsun. Ama kafama göre yapamam. Diğer tarafı da aynı ifadeyle çarpmam lazım. Şimdi burada üslü sayı bilgisi. İki üslü sayı burada çarpıyorsun. Kuvvetler aynı mı? Kuvveti yazarım tek kuvvet halinde. Alt tarafları da çarparım. 2 kare farkı birincinin karesi eksi ikincinin karesinden 1. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. O zaman böyle yazmanın lüzumu kalmadı. Demek ki şu karışık ifadenin sonucu 1'miş. Eşittir. Burada da bir sayı var. Kök 2 eksi 1. Aynı sayıyı farklı kuvvetlerini çarparsan üstler toplanır. Topla 3x eksi 3 olur. Bunu topladım. Kök 2 eksi 1'in hangi kuvveti 1 olabilir? Sadece 0. kuvveti. Yani burası 0 olacak. 3x eşittir 3. X de buradan 1 gelir. 8 Denizli. 9. Verilenlere göre A. Kolay göreceksin. İki tarafta bak şu ABC'yi gördün mü? İki tarafı da C ile çarpayım. Ne oldu? C'yi içeri dağıt. AC artı BC artı C kare eşittir ABC. Bakıyorum bak. Aşağıdakilerden AC, BC, C kare var. AB yok. Tamam mı? İki tarafı da AB ekliyorum. A, A çarpı B demektir. Bak. Burası bununla aynı. O zaman bu neye eşitmiş? A parantezinde A çarpı B çarpı C'ye eşitmiş arkadaşlar. Öyle değil mi? Tamam. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. A çarpı B ikisine de ortak. Ortakları çıkardım mı C artı 1 kalır eşittir A parantezinde. Bu da A çarpı B çarpı C aynısıdır. A, B'ler gider. İki tarafı da C'ye böldüm mü bu bunu götürür. Büyük A'nın küçük harfler cinsinden değeri C artı 1 bölü C çıkar. 9 Ceyhan.
Aynı mantık görebilme meselesi arkadaşlar. Mesela buraya A parantezini aldım mı artık hızlı yapalım. A eksi B değil mi? Burayı da C parantezine aldım mı? A eksi B. Artı. Artı değil eşittir olacak. K çarpı. Şimdi burayı bir düzenleyelim ilk önce kendi zihnimizde. Şurayı C parantezine aldım mı ne olacak? A eksi B. Bir A eksi B'yi daha elde etmeye çalışıyorum. Bak uyanık ol. Karşıda iki tane çıkardığına göre bir şeyler var demek ki A eksi B'de. Burada da A eksi B'yi bulabilmek için B parantezine aldım. A eksi B. Güzel. Bunları da A eksi B ortak yazdım. Artık çarpım halinde yazabilirim. Diğeri de B artı C. Kalanlar. Hep çarpım halinde olduğu için düzenleyelim şimdi. A eksi B burada ortak. Burada ne kaldı? A artı C eşittir K çarpı A eksi B çarpı B artı C. A eksi B'ler gider. K yani iki tarafı da B artı C'ye bölelim K'nın yalnız kalabilmesi için. Bu bunu götürür. K nedir? A artı C bölü B artı C. 10 Ceyhan. Baba iki kare farkı A karenin karesi yine 2'nin karesi. İlk önce topla. A kare artı 2 sonra da farkını al. A kare eksi 2. Değil mi baba? Aşağıda A kare var. Burada A var. 3A, burada 3A artı 2. Burada da paydayı eşitleyip yaz. A kare artı 2 bölü A. Biz ne demiştik? Böyle ifadelerde çapraz hariç. Yani şunla şu sadeleşmez. Çapraz hariç her türlü sadeleşir. Yan yana sağa sola sağ sol falan. Yan yana alt alta pardon. Bu birini götürdü. A karenin birini götürdü. Burada birbirini götürdü. Bak aşağı aşağı yukarılı aşağılı olanlar karşılaştı. Yan yana olanlar sadeleşebilirler. Bunlar da yan yana gitti. Yukarıda ne kaldı? A kare eksi 2. Aşağıda 3A artı 2. Burada da 1 var. A kare eksi 2 eşittir 3A artı 2. Hepsini bir tarafa at. Yani şu tarafa. A kare, A kare değil. İki defa A kare oldu. A kare eksi 3A eksi 4 eşittir 0. Çarpanlar A eksi 4 A artı 1 eşittir 0. A buradan 4 veya eksi 1 gelir. Ama soru kökü 0'dan büyüktür diye eksi 1 alamam. A 4 bulunur. 11 Bursa. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Falan falan polinomu x eksi 3 ile tam bölünebildiğine göre hangisi doğrudur daima? X eksi 3 ile bölümünden tam bölünebildiğine göre x eksi 3 bunun çarpanıdır. Çarpanı 0 yapan değer yani 3 bütün polinomu 0 yapar. 3 yazarsam 81 artı 3a artı b eşittir 0. Şimdi 3a artı b eşittir eksi 81 diyorum, artık yorumlamalara başlıyorum. Tam sayı. Teklik çiftlik üzerinden gittiğim için mesela a'ya 1 vereyim. 3 olur. Karşıya eksi 3 yani b eksi 84 olur. A'ya 2 verirsem 6 eksi 87. 3 verirsem 3 kere 3 9 eksi 90 diye gider.
Negatif de olabilir tabii. A kabataslak bir değer. A artı B daima tek midir? Topladığım zaman eksi 83. Topladığım zaman eksi 85. Topladığım zaman eksi 87. Devam et. Hep tek çıkıyor. Bu daima doğrudur. 1 olacak. 1'in olmadığı şıklar gitti baba. A çarpı B tek midir her zaman? Bak bunda bunu çarptım mı? Eksi 84. Bak hep ne oluyor? Tek de çıkabilir. Çifte. Her zaman tek sayıdır diyemiyorum. 2 olmaz. Cevap çıktı. Devam. A bölü B tam sayıdır. Bak bir örnekte bile bunu çürütürüm. 1 bölü eksi 1 bölü 84 oldu. Her zaman A bölü B tam sayı olmaz. Bazen de B bölü A tam sayı olur. Hangisi daima doğrudur? Yalnız 1. 12 Adana. Fena yağmur yağıyor inşallah. Ses etkilemez bizi. Devam edelim. Yine her kitapta bulunan bir soru tarzı baba. Şimdi şöyle yazabilir miyim? A küp eksi 1 eksi 2 diye yazabilirim değil mi bunu? Aynı eksi 3'tür zaten. Bunu karşıya at. A küp eksi 1 eşittir 2. Bunu 1'in kübü de yazalım. 2 küp farkını artık yazmayı öğrendik. A eksi 1 çarpı A kare artı A. Sakın 2A deme. Benim gibi az daha diyordum burada. Dikkat edelim. Şöyle yapalım. 2'yi sil baba. <laughs> İki tarafı da A eksi 1'e böldüğünde bu bunu götürür. Bak. 1 bölü A kare artı A artı 1. Yani bu neye eşitmiş? 2 bölü A eksi 1. Bir kesirin üstünde 1 varsa takla atmış hali gerçeğidir. A eksi 1 bölü 2 gerçek olur. 13 Bursa. Kolay görebilirsen güzel. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Şunu görelim. Bu A üzeri x'in kübü değil midir? Evet. Artı yanındaki A üzeri eksi 3x de A üzeri eksi x'in kübüdür. İki küp toplamı. Bunu bir açalım. Nasıl yapıyorduk? Alt tarafların toplamı. Birincinin karesi A üzeri x'in karesi A üzeri 2x'tir. Şuradaki işaretin zıttı. Birinci ile ikincinin çarpımı. iki katı değil bak. A üzeri x ile A üzeri eksi x. Çarptım, üstler toplanır. Üst 0 olduğu için 1 oluyor. Artı ikincinin karesi A üzeri eksi x'in iki katı 2x'tir. Tamam bak şunu yazıyorum aynen. A üzeri x artı A üzeri eksi x. Güzel yazayım. Çarpı A üzeri 2x yerini değiştirmiş aşağıda, onun için çakallık yapalım. A üzeri eksi x artı 1. Bunun aynısı yer toplamanın yer değiştirme özelliği vardır. Bölü aynısını yazalım. Artı değil, burada eksi var. Dikkat edelim. Eksi 1. Ha burada eksi 1 varmış. Burada artı 1 yazmışım. O hatayı da düzeltelim. Heh. Çarpı burada a üzeri x eksi a üzeri eksi x a üzeri x artı a üzeri eksi x a artı a üzeri eksi x. Bir yerden sonra tekerlemeye dönüyor sanki. Bak bu bunun aynısı. Tamam, çarpım var arada, buna dikkat. Bu da bunun aynısı. Burada a üzeri x eksi a üzeri eksi x. Bu da a artı a eksi x. Şimdi şöyle düşün. A üzeri eksi x'in burada artılısı burada eksilisi var. Birbirini götürür. A üzeri x cevap olur. 14 Adana. Tam kare sorularında bunu ta ilk başlarda söyledik. Ne dedik? Pardon, en küçük en büyük sorularında tam kareye tamamla.
Mesela şöyle olsaydı bak. A kare artı 2A artı 1 olsaydı artı 1'in tam karesi. Şimdi bunu daire içine alalım. Çünkü bu yok. Bunu ben ekledim. Artı b kare eksi 6b artı 9 olsaydı tam kare olurdu. Arkadaşlar bunların hepsi var. 1'ine 9 yok. Ben fazladan ekledim. Yani toplam 10'u fazladan ekledim. Çıkarmam da lazım ki. Çünkü dengeyi bozamam. O zaman burası a artı 1'in karesi. Burası da b artı 3'ün pardon b eksi 3'ün karesi. Yanında da eksi 3 var. Eksi 10 var. En küçük değerini soruyor. Eksi 10'un değeri bellidir. Bunların değerinin en küçük olması lazım ki toplam da en küçük olsun. Tam karenin en küçük değeri her zaman daha sıfırdır. Daha fazla olamaz. Daha düşük olamaz. Toplamları da en az eksi 10 bulunur. 15 Adana. 2015 LYS sorusu. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden Px polinomu x kare 4 ile kalansız bölünebilmektedir. O zaman şöyle düşünüyorum. Px polinomu baş katsayı 1. Bu bir çarpanı var x kare artı 4. 3. dereceden bir polinom ya. 2. dereceden bir çarpan varsa bir de 1. dereceden çarpan olacak ki tam olsun. O da bu x artı k olsun. P2x polinomunun 2x eksi 3 ile bölümünden kalan 52'dir. Buna göre P2. Şimdi bir defa. Kalan nasıl bulunuyordu? Böleni 0 yapan değer. Böleni 0 yapan değer 3 bölü 2. Bunu polinom değerine yaz. Bu bunu götürür. P3 kalanı verecek. Şöyle yapalım. Kalanı verecek. O da nedir? 52. P3 52'ymiş. Her yere 3 yazarım. P3. 3'ün karesi 9, 4 daha 13 çarpı 3 artı K. Bu 52'ymiş. 13'te neyi çarparsan 52 olur? 4. 3 artı K 4 ise K 1'dir. Artık şunları temizleyelim. K yerine 1 yazdık mı benim olayım bitiyor. P2'yi soruyor. Her yere 2 yazalım. 2'nin karesi 4, 4 daha 16. 2 artı 1. Pardon. 2'nin karesi. Bak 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 hatayı görüyor musun? 2 yazdım. 2'nin karesi 4. 4 daha 8. 2 artı 1 3. 8 kere 3'ten 24 aranılan cevap olur. 16 Ceyhan. Testinde canlı okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.